Yalnız bu neymiş ya? Allah Allah Allah. İnanılmaz lezzetli bu.
Kız, Yasu. <laughs> Bu kıza kaç gündür yemek vermiyorsunuz siz böyle?
Hı. Takriben dokuz saat on yedi dakikadır açım. Ve açlık beni çok sinirli yapar.
Ay de. Beni de yapar. Elim ayağım titrer böyle, kime çatacağımı bilemem, sinir stres olurum ben.
O şeyden oluyor işte, kan şekeri düşünce şimdi vücuttaki glikoz oranı azalıyor, hormonlar pik yapıyor. Bunlar hep o yüzden.
Ha ondan oluyorsa böyle.
Sen yine de biraz yavaş mı yesen Şirin?
Doğru söylüyorsun, aşırı lezzetli. Bunu siz mi yaptınız? O kadar güzel ki organik mi bu yumurta?
Ha ben, ben beğendin mi?
Bayıldım. Çok iyi.
Bu beğenileri bir de sola doğru atsana böyle, oradan biri tutar belki ha? Böyle herkes duysun.
Ha, siz kuzenimi mi kastediyorsunuz? Hmm, onun da eli fena değildir. Bir kek de börek değildir ama bu... Bu yumurta bir başka. Yani sizin eliniz belli ki eliniz lezzetli. El lezzeti başka bir şey tabii.
Öyledir.
Alt tarafı bir yumurta be.
Yok kız güzel, çok güzel. Vallahi yiyeceğim mi? Ben yok yemem ben yerim.
Bunlar böyle küçüklükten beri didişirler hep.
Hmm.
Hadi bırakın atışmayı da şu dükkana bakalım. Akşam için bir eksik yedik var mı?
Aa, akşam ne var ki?
Yasemin istemeye geliyorlar ya.
E niye dükkanda yapıyorsunuz? Evde yapın.
Ay çok sağ olun ama size telaş olmasın.
Ay yok olur mu? Tam tersi olur. Hem annem için de bir meşguliyet olur böyle. Kafasına takmaz, düşünmez, kurmaz kadın. İyi gelirdi.
O olaylar biraz tuhaf değil mi? Ben de anlamadım.
Evet ya. Neler var bir bilsen.
Şirincim sen bir sussan mı? Hani hep destek tam destektik. He?
Hmm, boşluğuma geldim.
Hmm.
Hadi hanım biz bir bakalım eksik yedik ne var.
Kolay gelsin.
Afiyet olsun.
Ben de bir ateş arayayım.
Aa o şart. Damat ya o aramak lazım değil mi?
Hı.
Hmm. Sarı çiyan. Ay bunların da bir garip. Evliyiz dediler ama yani hiç kimsenin haberi yok. Her şey birbirine girdi. Bir karışık görsen.
Aa dedikodu.
Ha.
Hem de benim de kuzenim hakkında.
Yani.
Yani bir bekleseydiniz de kızın bir ruhu yetişseydi ya, değil mi? Benim tadım kaçtı, iştahım falan. Hadi toplayalım burayı. Size afiyet olsun. Neyse. Hadi bakalım.
Toplayalım bunları. Oo. Ayı geldi sinirimin üstüne. Ay, döverim. Ben oh çok güzel döverim ben bu kızı. Üf elimde kalır be. Bak düşüncesi bile rahatlattı. <clears throat>
Yasemin!
Hı.
Ya e, benim kıyafetlerim Ceyda'da kaldı ya. Senden bir şeyler giysem olur mu? Korktum ya.
İyi iyi al oradan dolaptan. Ah ama ütülemen lazım.
Ne oldu bir şey?
Yok yok.
Elin değmişken benimkini de hemen şey yapsam.
Hiç bana musallat olma ya. Yaparsın sen.
Ama ben onu yapamıyorum işte. İz oluyor, kat izi oluyor onda.
E yapa yapa öğreneceksin. Ben nasıl öğrendim? Bak ütünün fişini çekmedim ona göre. Hadi.
Sanki ben ütü biliyorum. Ütü mü biliyorum ben? Nasıl üteceğim ki bunu şimdi ben? Eline yapışacak iki ütüle sensin. Allah Allah. Eline yapışacak. Heh, efendim Ceyda. Ne? Yok ya, bir sürü şey oldu zaten, bilmiyor musun?
Aa. Ee, niye boş boş duruyorsunuz?
Boş boş durmuyoruz ki kızım, üzülüyoruz.
Ya tamam ben de üzüldüm. Ama hadi çok işimiz var. Kalkın ayaklanın hadi.
Vallahi kırk yıl düşünsem Yasemin'e hak vereceğim aklıma gelmezdi ama doğru söylüyor yani. Hadi kıpırdanın biraz, bir şeyler yapalım yani. Hadi kaldırın popoları.
Hadi. Hadi. Kızım sabaha kadar karakoldaydım. Ve bil ne oldu? O öptüğüm çocuk var ya, kuzenimin kocası çıktı.
Yani öyle değil. Öpmekten kastı şöyle. E, <laughs> merhaba ben Ateş tarzında yani böyle yüzeysel. Tamamen yanaklı bir şey.
Ha, senden bahsediyor yani, o ateş sensin.
<laughs> Yani evet ama dediğim gibi yanaklı. Öyle bir şey değil.
İyi de Ceyda'cığım ben daha nasıl anlatabilirim? Yani çocuğun dudağına yapıştım resmen sevgilim olduğunu sansın diye.
Duman çıkıyor.
Evet evet. Ateş olmayan yerden duman çıkmaz derler. Ateş var, tütüyorsunuz maşallah. Ya sonra kız ne diyor?
Öyle değil, öyle değil, öyle değil. Duman çıkıyor ya. Çatı katı yanıyor.
Ay! Ah!
Çatı katı yanıyor lan.
Ya, yanıyorum.
Yangın, koşun.
Hadi yürü. Ya siz durun. Şşt, dur bekle, biz söndüreceğiz. Dur siz dur.
Ay kız!
Ateş!
Demir!
Demir! Demir! Demir! Demir! Demir!
Demir!
Dur oğlum.
Demir!
Dur, gelir o.
Geldi.
Yavrum.
Tamam söndürdüm ben. Söndü şu an.
Ay yavrum çok şükür, çok şükür.
İyi misin?
Söndü mü? Ha, söndü mü yangın söndü mü? Ha? Sön. Ben niye yanıyorum ya hala o zaman?
Ya gerçek aşksan?